Herkese merhaba. Eşlerin Mutfağı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evde antrikot nasıl yapılır, marinasyonu yap nasıl yapılır onları e, göstermeye çalışacağım. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar marinasyonumuza başlıyoruz. İlk önce etlerimizin yüzeyine zeytinyağımızı iyice sürüyoruz. Her tarafına iyice böyle yedirterek. Etlerimiz önceden dinlendirilmiş et. Ya bu şekilde dokunduğunuz zaman da zaten o hissi size verecektir. Bu şekilde zeytinyağımızı iyice sürüyoruz. Etlerimiz daha lezzetli olsun diye. Et aldığınız zaman etinizin e, dinlendirilmiş olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bu etin hem lezzetini etkiler hem de evde beklemeden etinizi pişirebilirsiniz. Şimdi zeytinyağımızı bir tarafına zeytinyağımızı sürdük. Şimdi birazcık tuz, birazcık karabiber. Sonra iyice şöyle bir elimizle her tarafına gezdiriyoruz. Bu etimize daha güzel bir lezzet, güzel daha, daha güzel bir tat katacaktır. Şimdi aynı işlemi diğer tarafına da uygulayacağız. Aynı şekilde zeytinyağımızı güzelce sürüyoruz. Şimdi yine aynı şekilde tuz. Ondan sonra karabiber. Yine iyice elimizle şöyle her tarafına gelecek şekilde gezdiriyoruz bütün malzememizi, malzememizi. Keki şu an atmayacağız. Kekik et piştikten sonra atacağız. Niye? Çünkü keki şu an atarsak eti pişirdiğimiz esnada kekimiz yanacaktır. Şimdi bu şekilde yaklaşık yarım saat bu eti dinlendireceğiz. Ondan sonra ocağımıza geçeceğiz. Şimdi etimizin ağzını streçle kapatıyoruz. Hava almayacak şekilde. Daha iyi dinlenmesini sağlamak için. Evet, streci bir türlü koparamadık. Tezgahım karanlık olduğu için ben mecburen çekimi masada yapmak zorunda kaldım. O yüzden biraz zor oluyor burada çalışmak. Evet, şu şekilde iyice kapatıyoruz. Bunu bu şekilde dediğim gibi yarım saat kırk dakika bekleteceğiz. Ondan sonra ocağımıza geçip etimizi pişirmeye başlayacağız. Şimdi yaklaşık kırk dakika boyunca beklettiğimiz etimizi pişirmeye başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yaklaşık beş dakika boyunca ısıttığımız tavamıza etlerimizi yavaş bir şekilde koymaya başlayacağız. Bu şekilde.
Etlerimizi koyduğumuz zaman e, etlerle çok fazla oynamayacağız. Çünkü çok fazla oynadığımızda suyunu bırakacaktır. Bu şekilde, bu şekilde yaklaşık iki iki buçuk dakika bu etler bu şekilde pişecek şimdi. Etlerimiz pişmeye devam ederken ara ara şu şekilde altına bakıp kontrol edebilirsiniz. Tabii çok e, oynamadan, çünkü dediğim gibi çok oynadığımız zaman etlerimiz suyunu bırakacaktır ve bu da etin lezzetini etkileyecektir. Evet arkadaşlar, yaklaşık e, iki buçuk dakikadır pişirdiğimiz etleri şimdi çevireceğiz ve diğer tarafını pişirmeye başlayacağız. Şu şekilde bir bakalım altına. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde çok güzel pişmiş. Suyunu da çok bırakmadan şimdi bunları çevirelim. Bu şekilde etimizi çok acıtmadan çeviriyoruz. Evet, bu şekilde diğer tarafını şimdi iki dakika boyunca pişireceğiz. Bir taraftan da şu şekilde hazırladığım domates, soğan, biber ve sarımsakları birazdan içerisine aktaracağım. Onlar da yanında güzel bir şekilde pişmiş olur. Şimdi üzerine de birazcık şu şekilde tereyağı ekliyorum. Evet, etimiz bu şekilde pişmeye devam edecek arkadaşlar. Şimdi bir, bir yandan video çekmek, bir yandan yemeği pişirmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani e, çekmeden bilinmiyor. Eskiden videoları izlerken bakardım işte ne kolay, ne kadar kolay güzel bir şekilde video çekip atıyorlar ama e, işin arka kısmı birazcık zor. Hem video çekip hem yemek yapmak gerçekten çok zor bir iş. O yüzden e, kusura bakmayın şimdiden. Yavaş yavaş kendimizi ve e, yemeğimizi güzel bir şekilde düzeltmeye çalışıyoruz. Evet, etimiz pişmeye devam ediyor. Tereyağımız da iyice eridi. Sarımsaklarımız da iyice özdeşleşti. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Ses çıtır çıtır. Evet, soğanlarımız, domateslerimiz de iyice pişsin. Etin pişme derecesi sizin e, tercihinize kalmış. Ben birazcık e, çok pişmiş seviyorum. Siz de ona göre etinizi ayarlarsınız. Ben şimdi e, biraz daha pişireceğim. Ara ara bu şekilde üzerine de bastırdığımız zaman etin e, her tarafı tavaya temas etmiş olur ve etin her tarafı güzel bir şekilde pişmiş olur.
Soğanlarımız da bu şekilde. Evet, etimiz birazdan hazır olacak arkadaşlar. Sonra servise geçeceğiz. Evet arkadaşlar, etimiz pişti ve şu an servise hazır. Herkese afiyet olsun. Ee, kanalımıza abone olmayı da unutmayınız.